Falastra'dan herkese merhaba. Kahve falıyla burçları birleştirdiğimiz bölümümüzdeyiz. yirmi beş Ocak haftasının kahve fallarına bakacağım. Ee, şimdi sıra Başak Burcu'nun kahve falında. Bakalım. Başaklar, o bir D harfi gördüm Başaklar'da hemen açar açmaz. Evet, D harfi. Buna da dikkat etsin sevgili Başaklar. Evet. Şimdi öncelikle sevgili Başaklar'da şöyle bir durum var. Ee, gerçekten e, yani gerçekliği olan e, planlarda ve uygulamalarında e, geçmişte yaptıkları şeyler sistem onlara böyle hediye olarak on getirecek, önlerine e, getirecek bu durumu. Bu iş olur, aşk olur, para olur bu arada. <laughs> Kariyerle ilgili bir durum olur. Yine genel bir e, pozisyonla alakalı diyeyim. Gerçekten çalıştıkları ve gerçekçi bir ayakları yere sağlam basan e, hayallerse bunlar hakikaten önlerine e, çıkacak. Ama bunlar o şekilde değilse onlara da bir takım hayal kırıklıkları var. Ama bir böyle hediye gibi de bir şey de çıkacak önlerine diyeyim. Evet. Bir de bu hafta geçmişte yaptıkları küçük hatalar, bir şeyler varsa onları daha net bir şekilde görebilecekler. Her şeyi gözden ikinci defa kontrol etsinler. Bu hafta hatalarını düzeltmek çok daha rahat olacak kendileri için. Bu evrak, kitap için, her şey için de geçerli bu arada. Geriye dönüp bir baksınlar lütfen, kendilerine bir takım uyarılar da var. Bu arada bir takım böyle bir şey de görüyorum. Nasıl desem, bir kapı da görüyorum e, sevgili Başaklara. Ama birazcık zamanı var. Bir şey de var. Hmm, nasıl desem, bir fırsat da var. Balıklar da görüyorum. Bir takım kısmetler de var kendilerine. Bu temin dediğim gibi e, gerçekçi yaklaşırlarsa her şeye, yani eskiden yaklaştıkları, hakikaten olur ciddi baktıkları ve gerçekçi olarak düşündükleri şeyler önlerine gelecek güzel bir şekilde. Evet, bakalım sevgili Başakların kafasında neler var. Evet, bir takım tabii ki böyle karmaşık e, hesaplar, kitaplar, detaylar e, söz konusu. Dediğim gibi bu hafta geriye dönüp baktıklarında eğer hataları varsa onları düzeltme fırsatı bulacaklar. Lütfen geriye dönüp baksınlar. Küçük hatalar çıkabilir çünkü e, kendilerine. Bir de kocaman S harfleri ve beş rakamı da gördüm. Bunu da söyleyeyim hemen. Evet, sevgili Başakların da kahve falı bu şekildeydi. Ee, bize her zaman D M'den ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.